Kankalar selam. Bugün sizlerle beraber hem pandayı alacağız hem de pandanın çok güzel bir kostümünü alacağız. Ama nasıl olacağını sizlerle beraber göreceğiz şimdi. Şimdi benim 410 param var fakat ben pandayı direkt parayla alacağım. Neden? Az sonra göreceksiniz. Şu günlüklerini bir açalım. Hepsini birlikte beraber inceleyeceğiz. Çok güzel olacak. Umarım iyisinizdir bu arada. Videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bakalım bakalım şu günlüklerinden bir şey çıkarırsak o da güzel olur tabii. Bakalım belki çıkar, belli olmaz. 4 para verdi, yukarıda görebildim. Tamam. Bir tane şöyle motor, bir para verdi, yukarıda gördük. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bunu alacağım 200 paraya. Ama bir de destansı bir şey alacağım. Nasıl mı alacağım? Sizler sayesinde yapmış olduğumuz ev yarışması son savaşımdan sonra artık 2 puan gerekiyordu. 50 puan almıştım. Kaybetsem de alıyordum. Çok umurumda değildi. PK7'ye geldik. Ve PK7'de ne geliyor? Abi panda geliyor. Yoldaş setini aldık. Sizler sayesinde hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde bu yoldaşı almaya hak kazandım. Hepinizin desteği için çok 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 teşekkür ediyorum. Evet, şimdi gelelim panda sandığını bir inceleyelim ufaktan. Bu 7 Şubat'ta geldi. 21 Mart'a kadar oyunumuz olacak. 220 UC'ye, yani toplamda indirimim de var. 220 değil de 270 UC'ye açabiliyorsunuz onlusunu. Günlükleri 10 UC. Geri dönende şu şekilde bir savaşçı Kung Fu Panda'mız var. Onun dışında Sarhoş Panda kanka var. Şöyle bir set var. Böyle bir set var. Bu set gayet güzel bu arada, Sevimli Panda seti. 300 kanka parasını alabilirsiniz. Böyle bir tava. Bir de yanında böyle öğrenci panda kanka. Küçük pandamız var burada da. Öğrenci. Minik. Böyle bir grozamız gelmiş. Dikkatimi çekenlere bakıyorum. Böyle ufak bir süslememiz var panda. Ama bize lazım olan bu. 200 para veriyorum ve bu pandayı alıyorum. Şimdi bu pandayı aldım ya. Ne yapıyoruz? Kuşanıyoruz. Yoldaşlar. Bende böyle bir şey vardı. Artık şuradan bulacağız. Getir. Giysiler. Gördüğünüz üzere panda bu halden bu hale geldi. Pandam artık elektrik saçıyor. Ev yarışmasından kazandığım panda. Sizler sayesinde oldu. Sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi bunu max seviyeye getirebilmek için, ya max seviye olmayacak da 38 tane yemim varmış. Evet, bir <laughs> seviye bile dolduramadım. Oynadıkça seviyesini yükselteceğim. İşte elde ettiğimiz panda bu şekilde. Böyle böyle emojileri var. Beraber bakalım.
Böyle yavaş yavaş yürümesi var. Böyle koşması böyle. Yüzmesi herhalde yok. Uçarken böyle gözükecek. <laughs> Koca dana seni. Yüzerken böyle. Ağzı açık. Bunlar seviye yükseldikçe bu şekilde değişecek tabi. Gibi gibi gibi. Şu anlık yanımızda bu panda var. Böyle gözüküyor pandam. Bunun gibi bir köpeğim vardı, kurtum vardı. Şimdi böyle bir pandam oldu. Bu pandanın boyutunu bakalım nasıl ayarlayabiliyoruz ya? Boyutu ayarlanıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Boyut değiştirme devrede. Değiştirelim. Nasıl değişiyordu bu? Ha bak şu an büyük oldu. Büyük olsun abi. Yanımızda panda olduğu belli olsun. Desin ki ben pandayım. Şimdi onun dışında evet indirim kuponlarımız gelmiş. O indirim kuponlarını da almak, açmak isterim. Bunu açtık mı az önce? Bunu açmadık galiba az önce. Evet günün ilkini şöyle bir açalım. Şey. Destansı planör geldi arkadaşlar. Olur böyle şeyler. İyi oldu. Allah bereket versin. Evet bir de günün ilkini şöyle devam ettirelim. Ondan da bir adet yüzük geldi. Kafi. Çanta gelse daha çok sevinebilirdim ama planör de okey. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ben bunu kullanıyormuşum. Zamana göre deyip. Evet artık bunu kullanalım bir sürede. Bir sürede bu olsun. Bayağı bir şeyimiz var tabii. Bu şekilde güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Pandayı aldırmamda, almamda yardımcı olduğunuz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Savaş geçmişini, bu savaşa odak bile olmadım bu arada. Şu şekilde 133, 136, 112. Ya dedim gidiyor madem kasalım 208 bin, sonra 700 bin, sonra 1 milyon, sonra 1 milyona çok yakın bir şey. Ya zaten bunlar bana yeterli oldu. Bunlar izleyicilerim sizler sayesinde de oldu. 3-5 arkadaşım da yardım etti. Hepsine çok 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 teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kendinize çok iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.